Durumda. Bakınız o açıklama geldi. Bunu okuyalım, ardından sorumu sorayım size. Şöyle söylüyor Ekrem İmamoğlu. Bu ülke her sabah yeni bir hukuksuzlukla, yeni operasyonlarla, yeni kumpaslarla uyanmak zorunda mı? İzmir'deki bu operasyona tepki gösteriyor bu paylaşımında ve böyle bir soru soruyor. Ülkenin gerçek gündemine, milletin dertlerini konuşmaya hiç mi izin vermeyeceksiniz? Bugün İzmir'de sabah saatlerinde gerçekleştirilen şafak baskınları, iktidarın ülkeye hakim kılmaya çalıştığı baskı ortamının yeni bir parçasıdır. Devam eden soruşturmada davet usulüyle ifadesine başvurulabilecek insanları tam da Saraçhane'de yapılacak bu büyük buluşma öncesinde şafak baskınıyla gözaltına almanın yegane gayesi toplumsal muhalefeti biraz daha köşeye sıkıştırmaktır. Ne yaparsanız yapın, yaratmaya çalıştığınız algıya milleti ikna edemediniz ve edemeyeceksiniz. Bu aziz millet tüm olan bitenin farkında diyor Ekrem İmamoğlu. Şimdi Sayın Aksoy, İmamoğlu bu paylaşımlarını nereden yapıyor? Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi hesabı üzerinden kendi hesabı engellendi. Fotoğraflarına engel getirildi. E, sesi de neredeyse e, unutturulacak hale geldi. Ama buna rağmen iktidar medyasında hemen her gün çarşaf çarşaf yayınlanan, konuşulan E, o iddiaların toplum nezdinde bir karşılığı yok. E, bunu nasıl değerlendirirsiniz? Aynı şekilde e, az önce sormaya çalıştığım soru da oydu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bir karışıklık mı var? Hep iktidar medyası bunu konuşuyor ama gerçek bu e, acaba e, girişimler sürdükçe taban daha da mı kenetleniyor? Siz bir araştırmacı olarak nasıl görürsünüz bu durumu?
Ee, öncelikle şuradan başlamak belki bizi daha doğruya götürecektir. Ee, bu tür durumlarda yani bir aday veya bir lider tutuklanması halinde ilk beklenen şey toplumsal karşılığında bir miktar gerileme olabilir. Çünkü iletişim hakkı elinden alınıyor, tutuklanıyor. Bu kolay değil. Yani mesela şöyle düşünün, bir tweet atması veya bir tweet üzerinden açıklama yapmasıyla bir miting düzenlemesi, bir cadde, sokak, pazar ziyareti yapması aynı sonucu yaratmıyor. Hele de Sayın İmamoğlu'nun hikayesinde daha çok temasla büyümüş. Ta iki bin on dokuzdan bu yana pazar ziyaretleriyle, sokak çalışmalarıyla büyümüş bir siyasetçiden bahsediyorsak, temas ettikçe, dokundukça büyüyen, karşılığını artıran bir siyasetçiden bahsediyorsak, e, hükümet açısından ilk beklenti toplumsal karşılığın düşeceği e, yönünde bir süre sonra. Mesela Zafer Partisi lideri de tutuklandı ama Zafer Partisi'nin oyunda çok büyük bir sıçrama olmadı. Şimdi peki burada niye tam tersi var dersek, orada e, çok büyük bir hak teslimi yapmak gerektiğini düşünüyorum. Başta Sayın Özgür Özel olmak üzere e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok katı, çok e, kararlı duruşudur. E, ama bununla birlikte sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne yarattığı bir süreç değil. Tele bir gibi birçok bağımsız medyanın da e, bütün bu adımlar karşısında e, kararlı bir duruşla haklı olandan yana durması Toplumun da tereddütlerini, olası tereddütlerini gideren bir e, sonuç yaratmış e, durumda. Dolayısıyla topyekün bir bağımsız medyasıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla, belki barolarıyla, e, yani muhalefetin tüm bileşenleriyle, belki C H P bunun ana motoru ama e, muhalefetin e, tüm bileşenleriyle veya işte bugün e, iktidara karşı e, daha fazla teslim olmak yerine e, itiraz hakkını kullanan tüm bileşenlerin çabası, gayretiyle e, beklenenin aksinde bir sonuç e, yaratılmış durumda. Bu da tabii e, sadece içinde bulunduğumuz konuş, e, durumu konuşmak açısından değil, insanlık için de çok kıymetli bir şey. Çünkü her zaman bu tür hak ihlalleri bu coğrafyada da vardı, başka coğrafyalarda da vardı. Ama bugün e, elde edilen bütün kazanımlar, e, insanlığı, dünyayı ileriye götüren her kazanım aslında tam da bu vakti zamanında bir teslim olmama halinden e, kaynaklı e, kazanımlar. O yüzden son derece kıymetli. Türkiye çok zor günlerden geçiyor ama tarihe de çok güçlü bir not, çok güçlü bir e, detay bırakıyor e, bir yanıyla da.
Şimdi tabii o bahsettiğiniz medya dediniz biraz önce de diğer yani medyanın yüzde doksanlık bölümü bahsettiğiniz televizyonlar, topu topu üç televizyon, birkaç da gazete bir anlamda toplumun nefes alabildiği ve gerçekleri öğrenebildiği kurumlar. Ama bir yandan da tabii diğer televizyonlar ve gazeteler için de bir turnusol kağıdı görevi de görür mü bu, bu tablo acaba, ona da katılır mısınız?
Öyle yani bir, bir, bir tarafıyla e, gerçeğe bağlı kalmanın gücü, haklı olmanın verdiği gücü aslında e, ortaya koymuş oluyor. Tam da ifade ettiğiniz gibi Bilge Hanım, belki iki ya da üç diyebileceğimiz, her ne kadar e, haksızlık edilerek muhalif medya diye tarif edilse de ben o tarifi reddediyorum açıkçası.
Tabii.
Ben e, iktidara bağlı olmayan medya e, olarak e, tarif etmenin daha doğru bir e, tarif olduğunu, bağımsız medya e, olarak tarif etmenin daha doğru bir tarif olduğunu düşünüyorum. Burada belki onlarca kanal, onlarca mecra, sosyal medyadaki belirli e, açık veya örtük kısıtlamalar, bütün bunlara karşı e, bir de toplumun vicdanı var. E, dolayısıyla e, az sayıda insan e, o büyük toplumun vicdanına sesleniyorsa bu az sayıda insan olmasının e, etkisiyle karşılık bulmayacağı anlamına gelmiyor. Bunun çok güçlü bir örneğini şu anda görüyoruz. Az sayıda kanal, az sayıda mecra e, topluma e, bu vicdan çağrısını yapıyor. Bu da toplumun büyük çoğunluğunda yüzde altmış üç, yüzde altmış dörtlere varan e, oranda e, karşılık buluyor e, bir biçimiyle.
Peki tabii bu bir günlerce neyi konuştuk? Kurultay iptal edilecek mi, edilmeyecek mi?
Hukukçular diyor ki böyle bir şey söz konusu olamaz. Zaten dün bu, bu davanın reddedilmesi gerekirdi, ertelendi. Belli ki o bir süre daha Cumhuriyet Halk Partisi bu tartışmalarla meşgul olsun isteniyor. Peki bunun acaba bu son zamanlarda, son özellikle birkaç hafta içerisinde gördüğümüz tartışmaların seçmen nezdinde bir etkisi oldu mu, olacak mı? Biz bunu ne zaman görürüz Sayın Aksoy? Bu anlamda sizin sahada yaptığınız çalışmalar var mı ya da olacak mı? Soracak mısınız bunu, gözlemleyecek misiniz?
Tabii aslında çok sık e, ölçen kurumlardan biri de biziz.
Hı hı.
Önce şunu bir not düşme e, ihtiyacı hissediyorum. Şu dönem Türkiye'de birçok meslek grubu, e, birçok e, kamuoyunda tartışmaya dahil olan e, insan veya grup zorlanıyor ama herhalde işi en zor gruplardan biri hukukçular.
Hı hı.
E, bir e, yani hukukun bu kadar e, etkisini yitirdiği bir dönemde e, konuyu hukuki olarak yorumlamak, buna dair bir e, okuma yapmak çok zor bir şey olsa gerek. Yani ben mesela bir araştırmacı olarak düşünün ki veriye dayalı konuşmuyorum. Kişisel tahminlerime veya işte e, böyle olabilir, böyle olmalıdır diye konuşuyorum. Bu çok zor bir şey olsa gerek. O yüzden gerçekten hukukçuların işi zor. Şimdi bütün bu yaşananlar e, toplumda birden çok e, duyguyu harekete geçiriyor. Bir kere bir siyasi partinin büyümesi için e, toplumun önüne e, koyacağı krizler yeterli değil. Hükümet artık siyaset üretemiyor, sadece kriz üretebiliyor. Ve ürettiği krizlerle büyüyebilen e, bir iktidar örneğini bulmak mümkün değil. E, toplumun beklentisi ise her sabah uyandığında başka bir kriz değil. Toplumun beklentisi bir e, refah politikası e, ortaya konması. Özellikle e, kırk beş yaş altı gruplarda ise salt bir refah arayışı da değil. Bir o kadar demokrasi, özgürlük, temel hak ve özgürlüklerin güvence altında olması gibi, e, demokrasiye bağlılık gibi e, e, aşırıya kaçmış siyasetin değil, merkez siyasetin e, yapılması gibi hükümette bugün olmayan başka başka tercihler e, söz konusu. İşte bütün bunlar e, hükümetten uzaklaştırdığı gibi muhalefete yakınlaştırıyor. Tabii muhalefetin e, önün bugün geldiği yer son derece kıymetli ama önünde hala daha fazla bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Orada da e, o potansiyele nasıl erişecek diye birlikte e, fikir yürütecek olursak benim yanıtım şöyle. E, ilk bölümde de ifade ettiğim üzere tutuklanmaların ardından bir kararlı duruş ortaya koyması gerekiyordu. Şimdi e, bildiğim kadarıyla Eylül ayına doğru bir e, program e, açıklanacak ve anladığım kadarıyla bu program hem adayın hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin programı olacak ve detaylı geniş çalışıldığında e, duyuyorum bu programa dair. Muhtemel ki oradaki vaatlerle birlikte ister istemez hükümet de bir vaat yarışına veya e, beklentileri e, beklentiler karşısında e, başka bir politika tercih etmek zorunda kalacaktır. Bakın mesela asgari ücret tartışması ne zaman çok büyüdüyse ki mesela iki bin on beş bunun en güçlü örneklerinden biridir. E, A K P hükümetinin uzun süre görevde olduğu, e, zaman dilimi içerisinde en büyük asgari ücret artışını iki bin on altı yılında, e, gördük biz yıllarca. O da iki bin on beşte muhalefetin gündemine bu konuyu almış olmasıydı. E, haliyle bu tür, e, ekonomiye dair ister işte bu anlık beklentileri karşılamaya yönelik asgari ücret artışı olsun, ister makroekonomik politikalar açısından olsun, e, daha iyi, daha güçlü bir alternatif konduğunda siyasetin de aksı, e, o yönde biraz daha değişmek, e, zorunda kalacak. E, haliyle ben, e, yaz ayının hükümet açısından biraz daha kolay olduğunu, çünkü turizm geliri vesaire gibi, e, nedenler olduğunu düşünüyorum. E, ama, e, Eylül ve sonrasında muhalefetin bir parça daha mesafe aldığı hem program açıklaması itibariyle hem de kışa doğru yaşam maliyetlerinin artması itibariyle bugün yakaladığı ivmenin biraz daha üstünde bir ivmeyi yakalama potansiyeli olduğunu, e, düşünüyorum muhalefet açısından.
Şimdi o zaman madem bu konuya geldik, nefes